Sayın Müdürüm, Sayın Müdür Yardımcılarım, değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler. Bugün on iki Mart iki bin yirmi bir. İstiklal Marşımızın kabulünün yüzüncü yıl dönümünü kutlamak amacıyla hazırlamış olduğumuz programa hoş geldiniz. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, İstiklal şairimiz Mehmet Akif Ersoy ve vatan için can veren tüm kahraman şehitlerimizin manevi huzurunda sizleri bir dakikalık saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. İstiklal Marşımız okulumuz müzik öğretmeni Yılmaz Lekesizgöz ve öğrencilerimizin hazırlamış olduğu video eşliğinde söylenilecektir.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen sancak. Sönmeden yurdumuz sönecek yeter, solacak o hep milletimin yıldızıdır parlayacak o benim, o benim milletimin bir ancak. Çatma kurban olayım, çehrene en nazlı hilal. Kahramanlık kırma bu şiirde kucak aslanı olmaz öyküler. Kanlarımız sonra hakkıdır, hakka tapan
Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Milli ruhun korunması amacıyla milli bir marş yazılması hedefleniyordu. Milli Eğitim Bakanlığı'nca para ödüllü marş yazma yarışması düzenlenip tüm yurda duyuruldu. Böyle bir eserin ancak Mehmet Akif gibi kudretli bir şairin dimağından doğacağını herkes tahmin ediyordu. Ne var ki para ödülünü duyan Akif bu fikre uzak duruyordu. Hasan Basri Bey onu para ödülünün kaldırıldığına ikna edince bağımsızlık mücadelemizi en güzel biçimde anlatan o muhteşem sanat eseri çıktı ortaya. İstiklal Marşı on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihindeki toplantıda Hamdullah Suphi tarafından mecliste okundu. Büyük bir coşkuyla dinlenen marş sık sık alkışlarla kesildi. Mecliste yapılan oylama sonucunda oy birliği ile milli marşımız olarak kabul edildi. Türk milletinin bağrına bastığı İstiklal Marşı, Mehmet Akif Ersoy tarafından bütün şiirlerinin toplandığı Safahat adlı esere alınmayıp bu yüce millete armağan edilmiştir. Okulumuz öğrencilerinden Mervecan Ekici sizlere İstiklal Savaşı'ndan İstiklal Marşı'na Mehmet Akif Ersoy Sempozyumu bildirisini sunacak.
Sayın Müdürüm, müdür yardımcılarım, değerli öğretmenlerim ve sevgili arkadaşlar. Bugün hala gururla okuduğumuz İstiklal Marşı yazılalı tam yüz yıl oldu. Gelin bu yüce duygularla yazılmış olan marşımızı biraz daha yakından inceleyelim. İstiklal Marşı, Cumhuriyet'in ilanından önce bin dokuz yüz yirmi bir yılında yazılmış olmakla beraber Cumhuriyeti müjdeler ve milli marş olarak da kabul edildikten sonra hemen hemen her gün tekrarlandığı için Atatürk ile beraber Cumhuriyet devrinin sembolü olmuştur. İstiklal Marşı'nı değerlendirirken yazıldığı devri göz önünde bulundurmak gerekir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde dört defa ayakta dinleyerek İstiklal Marşı olarak kabul ettiği bu şiir, o yılların kutsal ve heyecanlı havası ile doludur. Mehmet Akif bugün şiirlerinde sosyal duyguları anlatan, söylediklerini gerçekten de duyan bir şairdir. Düşman karşıda bulunduğu için ordu ve millete cesaret vermek isteyen şair, şiirine korkma kelimesiyle başlar. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Mısraları da ümitle bekleyişi ve geleceğe imanı gösterir.
İstiklal Savaşı, Türk milletinin ölüm kalım savaşıdır. Böyle yıllarda milletler kendilerini yaşatan temel kıymetlerinin farkına varırlar. Vatan, millet, hürriyet ve istiklal gibi kavramların önemi barış devrinde pek anlaşılmaz. Hatta onları umursamayanlar bile çıkar. Fakat bir milleti ölüm ile karşı karşıya bulunduran savaş, onları ne kadar hayati olduğunu güçlükle hissettirir. Bunlar öyle kıymetlidir ki onlar olmadan yaşaya- yaşayamaz. Bundan dolayı millet onlar uğruna ölümü bile göze alır. Binlerce insan onlar uğruna öldüğü, yaralandığı veya sakat kaldığı için kutsal bir değer kazanır. Akif, İstiklal Marşı'nda Türk milletinin ne için savaştığını, neye inandığını açık seçik bir şekilde ortaya koymuştur. İstiklal Marşı'nda bazı duyguları kuvvetli olarak belirtmek maksadıyla kullanılan benzetmeler halkın zevkine uygundur ve bizde süslü, yapmacık tesiri uyandırmazlar. Şiir, dil ve üslup bakımından genellikle sadedir. Aruz veznine çok iyi hakim olan Akif, mısralarında bir konuşma ve hitabet edası vermiştir. Başka şiirinde nesre yaklaşan Akif, burada kıtaların dört mısralarına da kendi içlerine arka arkaya gelen dört sağlam kafiye oturtturmak suretiyle içeriğe uygun, basit olmakla beraber kuvvetli bir ahenk sağlanmıştır. Bunu yaparken belki de halkı ve Mehmetçiği düşünmüştür. Dil ve şekil bakımından şiire hakim olan düşünce, kuvvet, güven duygusu, sağlamlık ve sadeliktir. Bunlar Türk halkı ve askerinin temel vasıflarıdır. İstiklal Marşı şüphesiz Allah bir daha bu milleti İstiklal Marşı yazdırmasın dedirtecek kadar büyük bir ruh hali ve sanatçı duyarlılığı taşıyan çok derin bir şiirdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Doğduğumdan beridir aşığım istiklale. Bana hiç tasmalık etmiş değil altın lale. Yumuşak başlıysam kim dedi uysal koyunum? Kesilir belki fakat çekmeye gelmez boynum. Bağımsızlık ve vatan aşığı şairimiz Mehmet Akif Ersoy kendisine İstiklal Marşı bir daha yazılabilir mi diye sorulduğunda o şiir bir daha yazılamaz. Onu ben de yazamam. Onu yazmak için o günleri görmek, o günleri yaşamak lazım. Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın demiştir.
İz bırakanlarla senin aranda basit bir fark var sadece. Onlar ömür boyu gayret ediyorlar, sen ömür boyu hayret ediyorsun, diyen Mehmet Akif, ömrü boyunca gayret edip iz bırakan tarihi ve edebi bir şahsiyet olmuştur. Okulumuz öğrencilerinden Türk Bey Kadir Dursun'un Mehmet Akif'i canlandırdığı kısa videoyu izleyeceğiz.
Ben Mehmet Akif Ersoy. yirmi Aralık bin sekiz yüz yetmiş üç tarihinde İstanbul'da doğdum. Lisedeyken şiirle ilgilenmeye başladım. Baytar Mektebi'nde okurken divan şairlerine nazireler yazdım. Okulumu birincilikle bitirdim. Ben veteriner hekim, öğretmen, vaiz, hafız, Kur'an mürtecimi, yüzücü ve milletvekili oldum. Hayatım hep verimli geçti. Türk Edebiyatı'nda halkımın yer aldığı ilk şiirleri ben yazdım. Şiirlerimi herkesin anlaması için herkesi konu alarak herkes için yazdım. bin dokuz yüz yirmi birde beş yüz lira para ödülü olan İstiklal Marşı yarışmasına katıl dediler. Bense ödülü para olan bir yarışmaya asla katılmam dedim. Dönemin Milli Eğitim Bakanı Hamdullah Suphi Bey ve yakın arkadaşım Hasan Basri Bey'in teşvikiyle kazandığım ödülü bağışlamam şartıyla katılmaya ikna oldum. Şiirim Hamdullah Suphi Bey tarafından mecliste ayakta okunduktan sonra on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir Cumartesi günü saat on yedi kırk beşte Milli Marş olarak seçildi. Ben vatanıma sevdalıyım. Hangi tutku alıkoyabilir ki beni bu sevdadan? Ben bayrağıma bağlıyım. Hangi çılgın zincir vurabilir ki bu tutkuma? Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.